Kızlar, ortaya bir tane sandalye koymuşum. O sandalyenin üzerinde coştular. Canları sıkılmasın diye bir sandalye koydum. Onlara da değişiklik geldi. Değişik değişik oynuyorlar. Yeter ki evde bir değişiklik olmasın. Juliet. Kızım. Nasıl da ismini biliyorsun benim güzel kızım. Vi. Ne yapıyorsun? Vi, ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun anne? Ha? Ne yapıyorsun? Tat, tat buraya. Juliet. Senin canın mı sıkılıyor anne? Seninle kimse oynamadı mı güzel kızım? Ha? Bak bakayım bana. Seninle güzel kimse oynamıyor mu anne? Her gelen seni dövüyor mu bebeğim beni? Süs mankeni benim kızım. Ha? 2 gündür taramadık seni. Ne yapacağız? Senin o gözlerine, gözlerine. Oy senin o gözlerine. Ay benim aşkım aşkım. Çık Pamuk. <laughs> Yat o zaman, yat seni seveyim, yat. Juliet. Juliet benim güzel kızım. Bir tek yavrular pati atmıyor Juliet'e. Diğer herkes pati atıyor benim kızıma. Ne oldu? Yine ışık mı yansıyor? Ama ben burada çekim yapıyorum. Görmüyor musun? <laughs> Işık manyağı. Odada ışık vardı. Gitsene oraya. Sen de mi beni dövmeye başladın ha? Sen de mi beni dövmeye başladın? Hayırdır? Bugün hepsi azdı azdı. Ah, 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 ne yapacağım? Pati atarlar ama elinizi verdiğiniz zaman hiçbir şey yapmazlar. Ah. <laughs> Gördün mü Juliet? Hepsi beni dövüyor annem. Sana pati atıyorlar ya, bana da atıyorlar güzel kızım. Sen bakma bu delilere. Bunların hepsi deli deli. Ah, Dudu da gelmiş. Fena fena. Hiçbir şeyden geri kalmıyor Dudu. Hiçbir şeyden geri kalmaz. Ne oluyor burada? Ne ediyor? Hiç. Ben şimdi size ödül maması vereceğim. Tamam mı anne? Bak. Gördünüz mü kavga? <laughs> Ne oldu Dudu? Şimdi patiyi sen mi yedin? Pamuk ne oldu kızım? Şu evin haline bak. Defterler, kitaplar her yerde, her yerde. Bu manyak ışık arıyor.
Bir tek akıllı kızım bu. Hadi gelin ödül maması vereyim size. Dudu. Vereyim mi mama? Ha, şimdi mama verirken yanıma gelirsin değil mi? Bu nedir?
Bana da.
Bu nedir? Mama. Hadi git. Dövüyordun ya beni. Ha? Beni dövüyordun ya, ne oldu? Dur. Orada bekle. Yavaş yavaş vereceğim. Hoş geldin güzel kızım. Poponu dönme. Al Pamuk, bu senin kızım. Al bakayım Dudu. Bu da sana. Alın kızlar, bunu da size veriyorum. Cüriyet sevmiyor. Pamuk yesin. Bu bana pati attığınız için değil mi? Ödül maması. Soytarılar. Al güzel kızım benim. Sen vurmuyorsun bana. Şu yesin. Kıtır kıtır yesin. Şu minna biraz daha vereyim. Pamuk bunu bitir anneciğim. Kim geldi başka? Bitti mi? Tamam. Hadi bakalım. İçeridekileri de verelim. Pamuk. Al ye annem hadi bunu. Niye? Al kızım sen ye. Bak şimdi mamasını nasıl saldıracak kendi önünde ya. Bak şimdi. Al kızım. <laughs> Fena Dudu, fena. Sen fenasın. Bitti mi mama? Oy benim ay kızım gelmiş. Gel kızım. Gel. Al ay kızım. Gel. Al annem. Al. Al bu da senin olsun hadi. Benim ay kızım. Akıllı uslu kızım. Hayır. O seni döver. Al. Julia sen niye yemiyorsun?
Minnak yedin mi minnak? Yedin mi? Yedin mi prenses? Sen yedin mi? Vereyim mi biraz daha sana ha? Ya ben sana Allah seni kahretmeye eme. Beni döv diye mi veriyorum sana? Niye böyle hırçın davranıyor? Ben biliyorum, kızanda olduğu için. Kızanda erkek kedi yanından geçiyor. Ben de hemen onları ayırıyorum. Çiftleştirmediğim için bana soytarılık yapıyor. <laughs> Değil mi anne? Erkek kedi aramıza giremez. Al kızım, bir tane kalmış. Hadi ye bunu. Ay kız, bir tane kalmış. Hadi ye anneciğim. Yemiyor musun? Sakın dövme ay kız onu. Sadece mamanı almaya çalışıyor, değil mi? Ah, sen yemiyorsan ben vereyim. Kavga çıkmasın aranızda. Şu kız kadar kibar prenses olun ya. Asil bir aileden geldiği nasıl da belli. Soytarı. Hele, hele soytarıya. Ah ah. Ben yatıyorum, gelirsin sabah yanıma. Şimdi gelirsin yanıma. Alır mıyım? Almayacağım. Ne kızım? Ne kızım? Seni alacağım. Söz. Söz seni alacağım. Siz gelin yatın yanımda, tamam mı? Siz yatın benim yanımda. Öbür soytarı gelemez. Gitme onun yanına, dayak yersin orada. Döver seni, döver. Hadi bakalım. Yatıyoruz. Dudu. Bay bay. Aşkım. Bay bay. Pembe boyunlu kızım benim. Pembe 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 boyunlu kızım benim.